Enes bin Malik radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Muâz bin Cebel deve üstünde Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin terkisindeydi. "Ya Muâz!" diye nida buyurdu. Muâz, "Lebbeyk ya Resulallah" dedi. Yine, "Ya Muâz" diye çağırdı. O yine, "Lebbeyk ya Resulallah" dedi. Ve bu üç kere vaki oldu. Üçüncüsünde, "Hiç kimse yoktur ki kalbinden tasdik ederek Allah'tan başka ilâh olmadığına ve Muhammed'in Rasûlullah olduğuna şehâdet etsin de Allah Teala onu ateşine haram etmesin" buyurdu. Muâz, "Ya Resulallah, bunu halka haber vereyim de sevinsinler mi?" dedi. "Hayır, söyleme. Çünkü güvenirler" buyurdu. Bunu Muâz bin Cebel vefatına yakın günahtan sıyrılmak için haber verdi.